İmam Efendi'nin türbesinde yaz. Şelalede güneş, ışık, renk ve ses. Duvarlar bembeyaz, görül bembeyaz. Can desen titreyen bir anlık nefes. Konuştukça ipek nurdan perdeler. Uçuşur, katlanır, savrulur, gider. Bazen ihtimal ki tuba dalına takılır dizilir, şiir oldu der. Bekir Sıtkı belli, er doğan bir er. Gönlü haşirlerde, liva ül hampte. Mısralarda şavkı hep birer birer, hasretin gözyaşı, bir nurlu ukde. Cennet dökülürse dudaklarından, tuhaf, lezzetini yaşıyor gibi. Ecel uzaklardan sessiz el etse, Bekir Sıtkı coşup koşuyor gibi. Sırrını bulmuş ki hu deyip akar, gayrisi çöllerde bir garip gölge. Ölüm çıksa gelse sevinçle bakar. Er gelmiş, er ölmüş, o nurlu bilge. İmam Efendi'nin türbesinde yaz. Şelalede güneş, ışık, renk ve ses. Duvarlar bembeyaz, gönül bembeyaz. Can desen titreyen bir anlık nefes.